Ömer'im. Şu karşıda dolum yeri var. Kartı doldurayım öyle gidelim.
Gerek yok, yürürüz biz.
Oğlum saçmalama, nasıl gideceksiniz?
Yok oğlum, sıkıntı değil bize. Yürürüz.
Ya Ömer tamam işte uzatma. Özür dilerim. Zor uyanıyorum sabahları, ne dediğimi bilmiyorum. Ne yapayım?
Özür dilemene gerek yok Aybüke. Sen yanlış bir şey söylemedin.
Abim maaşını alınca kartı doldurur. Hadi siz de otobüsünüzü kaçırmayın.
Kuzen, bekleyin ben de geliyorum.
Ya ben siz nereye gidiyorsunuz? Beni bekleyin. Beni beklesenize.
Kolay gelsin.
Asiye, hoş geldin.
Hoş buldum Selim.
Ne lazımdı?
Bir paket makarna alacaktım ama.
Tabii hemen vereyim.
Ben alırdım.
Yok canım, sen zahmet etme. Başka bir şey lazım mı?
Bir de salçayla bir ekmek alsam deftere yazabilir misin?
Tabii yazarım. Hemen vereyim.
Oo Asiye sonunda maaş yattı demek.
Hilmi amca.
Baba, ben dedim deftere yazalım diye. Asiye sonra ödeyecek.
Yok oğlum öyle artık yazmak mazmak. Önceki borcu ödenmeden daha da kimseye veresiye yok.
Baba.
Hiç kusura kalma kızım. Önce para, sonra alışveriş.
Tamam Hilmi amca. Haklısın. İyi günler.
Ya baba ne yaptın şimdi?
Ne babası be? Ne babası? Keriz miyim? Sen kızdan hoşlanıyorsun. Fiyak olsun diye hayrına malları dağıtacaksın ve ben ağzımı açmayacağım ha.
Baba ne hoşlanması ya? Gözünü seveyim.
Veresiye falan yok. O kadar.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Bunları atıyor musunuz?
He. Ezik, çürük çıkınca müşteri burun kıvırıyor. Ben de böyle ayıklıyorum.
Abi attıklarını ben alabilir miyim?
Buyur. Al tabii kızım.
Sağ olasın.
Kızım, al bunları da al.
Yok.
Al işte, içimden geldi.
Helal et abi.
Helal olsun güzel kızım. Helal olsun.
Fıstığım eline sağlık, döktürmüşsün yine.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş be.
Sebzemiz kaldı mı? Bir şey almak gerekiyor mu?
Yok abi gerek yok. Yengem pazardan bir şeyler almış. Onlar bizi birkaç gün daha idare eder.
Oh iyi. Ondan sonra da benim maaşım yatacak zaten. Sonra şöyle güzel bir alışverişe çıkarız.
Çıkarız abi. Tabağını bitirdikten sonra muz var. Muz mu? Gerçekten mi? Evet ama önce yemeğini bitir hadi.
Çabuk ye, çabuk ye, çabuk ye.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.